Herkese merhaba, ben Beyza, burası BAZ Girişim. Bugün sizlerle Katar'a İhracat ve Katar'da Yatırım adlı canlı yayınımızı yapacağız. Karşımızda konuşmacımız olarak Başak Hanım var. Öncelikle Başak Hanım'a hoş geldin diyoruz. Ee, bugün çok değerli sorular hazırladık, çok güzel sorular hazırladık Katar'la alakalı.
Hoş.
Ee, bunlar üzerine konuşacağız, Başak Hanım'ı tanıyacağız ve aynı zamanda yayını izlerken herhangi bir sorunuz olursa mutlaka yorumlarda belirtin. Canlı yayın esnasında onları da sizin için cevaplamaktan mutluluk duyarız. Başak Hanım, öncelikle hoş geldiniz. Önce bir kendinizden bahsedebilir misiniz bize?
Merhaba. Çok teşekkür ederim. Hoş. İş danışmanı olarak çalışıyorum. Helpline Grup şirketi adına. Genellikle biz yatırımcılarımızın şirket kurulumu ve daha sonra şirketlerinin gerekli ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Yani sorularınızı bekliyorum bugün.
Çok güzel. Ee, ilk sorumuzla başlayalım. Aslında Katar e, pazarına ilk defa girecek bir Türk firması için genel tavsiyelerinizden bahsedeceğiz. İhracat mı, yerel distribütörlük mü yoksa direkt doğrudan yatırım mı kendileri için daha faydalı olur? Neler düşünüyorsunuz?
<laughs> Ürüne, hizmete bağlı e, cevap verebilirim. Ve özellikle gıda alanında gördüğümüzde, Katar'da şu anda gıda ihtiyacı çok olduğu için genelde gıdada baktığımızda distribütörsüz markete giremiyorsunuz. Çok zorlaşıyor. Bu yüzden bu alanda distribütörlük olabiliyor. İhracat için Katar küçük bir ülke, rekabetçi rekabetçi bir ülke aynı zamanda da rekabetçi bir marketi var. O yüzden marketi denemek amaçlı ihracatla bir ya da iki ürünle, küçük çaplarla ihracatla girip bir pazarı test edip daha sonra tekrar bir diyor. Doğrudan yatırım, büyük yatırımlarsa doğrudan yatırımı ben tercih ediyorum. Çünkü doğrudan yatırım olunca devletle ilişkiniz çok daha iyileş, güçleniyor. Böyle durumlarda devletten destek alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani tamamen ürüne ve hizmete bağlı bir şekilde.
Hı hı. Ee, peki bu e, belki izleyenlerimiz arasında yakın zamanda Katar'a bu şekilde girmek isteyen, e, ilk defa Katar pazarına girecek firmalarımız da vardır. Ee, biz yine bir e, çağrıda bulunalım. Böyle bir talebiniz varsa, böyle bir planınız varsa mutlaka size yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Ee, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda Başak Hanım'la da iletişime geçebilirsiniz. Bizimle zaten nereden iletişime geçeceğinizi biliyorsunuz. Mail adreslerimiz, sosyal medya hesaplarımız her zaman size açık. Başak Hanım, sizinle nereden iletişime geçebilirler? Ondan da bir bahsedelim.
Aynı zamanda telefon numaram ve e-mail adresim var. Eğer belki yorumlara daha sonra bırakabilirim, oradan ulaşabilirler.
Hı hı, teşekkürler. Ee, ikinci soruya geçelim. Katar'da iş yaparken en sık yapılan hatalar neler? Aslında uzun süredir bu sektördesiniz, Katar'da yaşıyorsunuz. Ee, eminim çok fazla tecrübeniz olmuştur. Türk firmalarının pazar araştırması, fiyatlama, yerel partner seçimi ve sözleşme süreçlerinde dikkat etmesi gereken kritik noktalar nelerdir bu hataları yapmamaları için?
Bizim karşılaştığımız en büyük hatalardan bir tanesi tamamen yanlış şirket kurulumu, yanlış şirket seçimi, yanlış lisanslanma. Hatalar buradan başlayıp daha sonra devam ediyor aslında. Hatayı buradan e, genellikle yatırım yapılıp şirketlerini o tarafa yönlendiriyorlar ve daha sonra fark ediyorlar ki buradaki alanları kısıtlı. Katar marketine giremiyorlar. Bu sefer masrafları artıyor, maliyetleri artıyor ve tekrar bir sürece giriyor. Buradan başlıyor. Daha sonra e, Katar'la özellikle sponsorluk anlaşmalarında çok fazla hata görüyoruz. Çünkü bazıları e, bu, bu da aslında Katar'la sponsorluk da artık burada bir market haline geldi. Katarlı vatandaşlar da bunu kullanıyor yatırımcılara karşı ve sözleşmelerde net olmak çok önemli. Bu sözleşmelerde net olunmadığında ileride çok büyük sorunlara karşılaşılabiliyor. Çünkü Katar'da şu an yüzde elli birlik derecede, yüzde elli bir yüzdesinde Katarlı vatandaşın yüzdesi olduğundan daha güçlü bir duruma düşüyor. Bu yüzden yatırımcılar çok zor duruma gelebiliyorlar eğer yatır sponsorları iyi değilse. Öyle, o yüzden referans ve background aslında çok önemli Katarlı sponsorluğa bakıldığı zaman. Ee, daha sonra başka neydi acaba? <laughs> Okuyamıyorum soruları ben ekrandan.
Ee, Türk firmalarının pazar araştırması, fiyatlama, yerel partner seçimi ve sözleşme süreçlerinde dikkat edilmesi gereken en kritik nokta nelerdir? Hani nelere dikkat etmeliler Katar'a girerken?
Ya dediğim gibi ilk önce nerede, ana kara, ana landda mı, mainland'da mı yoksa serbest bölgede mi yap, yapacaklarına çok önem vermeliler. Ve bazı alanlarda da özellikle yüzde yüz yabancı sermaye mülkiyetiyle olabilecekse orayı zorlamalarını ben tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Genellikle de o yönde devam ediyoruz biz yatırımcılarımızla. Katarlı sponsor çoğu zaman büyük bir baş ağrısı olabiliyor yatırımcılara maalesef ki. Çünkü güçler on, güç onlarda şu anda. O yüzden çok zorluk olabiliyor ve fiyatlandırma konusuna gelince de çoğu Yatırımcılar şöyle bir hataya düşüyor.
Hı hı.
E, Katar, Arap ülkesi, zengin, petrol, doğalgaz deyip fiyatları bir anda çok yükseltebiliyorlar.
Evet.
Katarlılar da halk olarak aslında uygun fiyatlı ve kaliteli ürünler bekliyor. O yüzden fiyatlandırmayı markete uyumlu, hatta birazcık daha az rekabetçi bir fiyat olduğunu çok öne atlayabiliyorlar.
Hı hı.
Genel olarak böyle aslında.
Anladım. Hı hı. Aslında sizin de e, uzmanlık alanınızla alakalı birazcık daha e, sohbet etmek istiyorum. Katar'da şirket kurmak isteyen bir e, yatırımcı için serbest bölgeler, yerel ortak zorunluluğu ve yüzde yüz yabancı sermaye konularına değindik. Peki bunları genel olarak nasıl değerlendiriyoruz? Hangi senaryoda, hangi sektörlerde, hangi yapı daha avantajlı olur Türk ihracatçılar için?
Şimdi şöyle, anakarada, mainland'da eğer Katar pazarına girmek istiyorsanız biz genellikle mainland'ı öneriyoruz. Çünkü Katar pazarında mainland'da açtığınız şirket Katar'ın her tarafında faaliyet gösterebiliyorken serbest bölgede açtığınız şirket sadece serbest bölge alanında kalıyor. Aslında gördüğümüz hataların en büyüğü de bu oluyor. Ya evet, vergi yok. O zaman ben şirketimi serbest bölgede açayım ama hedef marketi Katar, Katar marketi, bu sefer Katar marketine girmek için bir yerel distribütörle ya da tekrar bir branş, Katar içinde bir branş açma durumunda kalıyorlar. O yüzden free zone dediğimiz alanları biz daha çok e, altyapısı, lojistik, e, cold chain food dediklerimiz, frozen food dediğimiz alanlarda görüyoruz. Çünkü free zone aslında lojistik altyapısı ve son model e, modern depolara sahip. Free zone dediğim alanda zaten havaalanıyla liman arasındaki bir bölge. Aslında sizin amacınız Katar'a ürününüzü getirip daha sonra Katar'dan ürünlerinizi başka Arap ülkelerine yönlendirmekse biz free zone'u daha çok öneriyoruz yatırımcılarımıza. Ama eğer amacınız Katar marketi ise kesinlikle mainland. E, anakarayı öneriyoruz. Çünkü anakaradan free zone'a geçmek çok daha kolayken free zone'dan anakaraya geçmek çok daha uzun ve masraflı bir yol oluyor. Çünkü bu sefer anakarada ticaret yapmak istediğinizde bu sefer sizi tekrar, tekrar bir vergiye muafiyet tutabiliyorlar.
Hı hı. Ee, çok teşekkürler. Bir
Genellikle Katar pazarı için. Hı hı.
Bir sonraki soruma geçmeden önce e, yine cümlenizi bitirmenize izin vereceğim. Çok, bayağı da fazla izleyenimiz var bu canlı yayını. E, tekrar bir çağrı yapmak istiyorum. Eğer canlı yayında bize bir soru sormak istiyorlarsa yorumlarda belirtsinler. Başak Hanım'la beraber cevaplamaktan mutluluk duyarız. Başak Hanım, kusura bakmayın, sizin sözünüzü kestim. Lütfen tamamlayın.
Yok yok, hiç önemli değil. Yok, genel, genel olarak bir toparlama yapacaktım aslında ki kesmediniz. Demek istediğim aslında kısacası eğer amacımız Katar marketi ise kesinlikle mainland diyorum ben. Eğer serbest bölgede ve dışarıya Katar'dan ürün getirip daha sonra Körfez ülkelerine göndermek ise amacımız kesinlikle free zone tabii ki de.
Hı. Hı Evet. Ee, peki aslında Katar deyince aklımıza belki de ilk gelenlerden bir tanesi kamu projeleri ve büyük alımlar. Ee, Katar'daki bu e, önemli yatırımları göz önüne alıyoruz.
Evet.
Türk firmaları için devlet projelerine, ihalelere ve büyük alıcı zincirlerine e, ulaşmak oldukça önemli. Bunlara nasıl daha sağlıklı şekilde erişebilirler?
Bunun erişimi de aslında baktığınızda şirketin bir mainland'da olması gerekiyor. Şimdi Katar'a baktığımızda aslında hem Katar halkı hem Katar devleti Türklere ayrı bir sempatisi var. Katar'a geldiğiniz zaman her yerde bir Türk marketi, bir Türk ürünü, Türk salonu. Baktığınızda aslında küçük bir Türkiye Katar şu anda. Ve Katar Türklere ayrı bir sevgilerinden olduğu, sadece hani bizi sevmeleri değil tabii ki de bizim çalışma tarzımızı, özellikle Türk kat, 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 e, pardon, Türk firmalarının disiplini. Özellikle inşaat alt, inşaat altyapılarında, mühendisliklerde baktığımızda şu an Türk firmaları diğer firmalara göre Katar'da çok daha önde. Mesela özellikle Dünya Kupası zamanında Al Tamama Stadyumu kuruluşunda bir Türk şirketi kurdu. Büyük bir e, Al Khor Expressway dediğimiz otuz üç kilometrelik bir e, yolu yine bir tef, Tefken sanırım, Tefken şirketi, yine bir Türk şirketi kurdu, yardım etti. Yani baktığımızda aslında Türk şirketleri şu an diğer firmalara göre bir değil hatta birkaç adım daha önde. Bu da bizim hem kültürel yakınlığımızdan hem de fiyat performans açısından baktıklarına hem güzel bir fiyatlandırma ve güzel bir performans sergilememizden Türkleri aslında çok daha öne, öne atmış oluyor Katar'da.
Hı hı.
Böyle olunca da özellikle yatırımlarda devletin Türk firmalara destekleri çok oluyor. Devlet projelerine katkı, devlet projelerine katılma şansınız olabiliyor. Eğer özellikle doğrudan yatırımla Katar'a geldiyseniz ve büyük bir yatırım yaptıysanız, büyük, yani çok aşırı büyük olmasına gerek yok, güzel bir yatırım yaptıysanız devlet sizi çok destekliyor aslında.
Hı hı. Ee, peki Başak Hanım, Katar'da diyelim ki firmalarımız artık hani bu yayından sonra e, Katar'la alakalı ciddi ciddi düşünmeye başladılar. E, Katar'da zaten herhangi bir ihracat için bunu e, tekrar tekrar söylüyoruz. İhracatın sürdürülebilir olması oldukça önemli, ölçeklenebilir olması oldukça önemli. Katar üzerinde konuşacak olursak, Katar'da sürdürülebilir ve ölçeklenebilir bir yapı kurmak isteyen firmalar e, ihracat ve yatırım tarafında ilk on iki ayda, İlk on iki ayı düşünelim, hızlı bir plan olsun. Mutlaka planlaması yapması gereken adımlar nelerdir? Bu da bizim bu arada son sorumuz. Ee, o yüzden bu son soruyu cevaplamadan önce eğer bir sorunuz varsa tekrardan yorumlara alabileceğimizi belirteyim. Ee, yayın kapanmadan önce sizin de sorularınızı cevaplamak isteriz. Başak Hanım buyurun, ilk on iki ay planı firmaların nasıl olmalı?
Başak Hanım'ın galiba bazı internet problemleri yaşadığını düşünüyorum. Ee, kendisi gelecektir ee, biraz sonra. O süre içerisinde ben de size e, biraz e, aslında bir sonraki canlı yayınlarımızdan bahsedeyim. iki bin yirmi altı yılında BAZ Girişim'de oldukça e, büyük bir içerik planlaması yapıyoruz. E, yurt dışı partnerliklerimizle ve dünyanın pek çok ülkesiyle yapacağımız bu tarz e, canlı yayınlarımız olacak, webinarlarımız olacak. Herkesin katılımına açık, sektörel olacak, e, ülke bazlı olacak. Bunlara katılımlarınızı öneririm. Web sitelerimizde yapacağımız katıl, e, kapalı oturumlarımız olacak. Aynı zamanda artık içeriklerimizde çok daha e, çeşitli, çeşitli hareket etmeyi planlıyoruz. Bu konularda da e, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Dijital pazarlama, dış ticaret ve devlet destekleri konularında desteğe ihtiyacınız olduğunda veya bir sorunuz olduğunda bunları e, mutlaka bize sorabilirsiniz. E, aslında son e, sorumuz e, Başak Hanım tarafından cevaplanamadı. Orayı ufacık ben toparlamak isterim. E, aslında Katar özelinde maalesef size direkt bir şey söyleyemeyeceğim. E, ama genel olarak herhangi bir ihracat ve yatırım planınız için ilk on iki ayda mutlaka planlanması gereken adımlar, finansal derinlikleriniz, bu e, ihracat sürecini e, karşılayabilecek hazırlığınız, altyapınız var mı? Bunlar konusunda konuşmamız oldukça önemli olur. Yani web siteniz buna hazır mı? Ee, daha sonrasında müşteri listeleriniz, e, e-posta kampanyalarınız, canlı destek hattınız, e, içerik planlamanız, pazarlama planınız, e, satış altyapılarınızın hepsi kurulu mu? C R M'iniz kurulu mu? Bunların hepsinin aslında oturmuş, oturtulmuş şekilde e, bir sistem halinde ilerleyebiliyor olması lazım. Bu da her zaman dediğimiz gibi zaman ve veri istiyor. Bu konuda sabırlı olmanızı tavsiye ederim. Ee, ve aynı şekilde bunun bir plan dahilinde işin ehli insanlar tarafından yapılmasını tavsiye ediyorum. Bu konu üzerinden zaten biliyorsunuz her zaman yaptığımız canlı yayınlarda dile getirdiğimiz gibi bize bütün sosyal medya hesaplarımızdan w w w nokta baz girişim nokta com adresinden, info et baz girişim nokta com adresinden her şekilde ulaşabilirsiniz. Web sitemizdeki canlı destek hattından bize ulaşabilirsiniz.
E, bütün ekip üyelerimize LinkedIn hesapları üzerinden ulaşabilirsiniz. Ya da bizim, e, açıklamalarımızda bulunan toplantı planlama linkimiz üzerinden bizimle direkt bir toplantı planlayabilirsiniz. Aynı şekilde Başak Hanım da maalesef bugün internet problemleri yaşadığından dolayı yayınımızı bitiremedik. Ancak, e, ilerleyen dönemlerde tekrar tekrar onunla Katar üzerinden daha detaylı yayınlar yapmak istiyoruz. E, bu alanda da Başak Hanım'la beraber, e, bir çalışma yürütmek ya da onunla iletişime geçmek isterseniz onun da iletişim bilgilerine ulaşabilirsiniz LinkedIn adresi üzerinden. E, bugünkü yayını dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bazı aksaklıklar olabilir, canlı yayın aksaklıkları diyelim. Bir sonraki canlı yayında tekrar görüşmek üzere. Bizi takip edip içeriklerimizi beğenip faydalı bulabileceğini düşündüğünüz insanlarla paylaşmayı unutmayın. İyi günler.
Ürününüzü ya da hizmetinizi yurt dışına mı satmak istiyorsunuz? Türkiye'nin ihracat ajansı BAZ Girişim yanınızda. Pazara girişten devlet desteklerine kadar her adımda sizinle. Hemen tıklayın. baz girişim nokta com. BAZ Girişim, Türkiye'nin ihracat ajansı.